Son günlerde Sedat Peker'in yayınladığı videolarda derin devletin başı olarak gösterilen Mehmet Ağar kimdir? Ağar, 30 Ekim 1951'de Ankara'da babasının görev yaptığı Çankaya Köşkü'nde doğdu. Aslen Elazığlı olan Ağar, emniyet müdürü olan babasının memuriyeti dolayısıyla 1957 yılında Urfa'da başladığı ilkokulu Gümüşhane, Bolu, Adana, Ankara ve Erzincan'da, Erzincan'da başladığı ortaokulu Kayseri, Diyarbakır ve Uşak'ta bitirdi. Liseye Ankara'da başladı ve 1968 yılında Haydarpaşa Lisesi'nden mezun oldu. Aynı yıl girdiği Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde Emniyet Genel Müdürlüğü bursu ile okudu. 1973 yılında Maliye Bölümünden mezun oldu. İlk devlet memuriyetliğini Emniyet Genel Müdürlüğü'nde yaptı. Ardından ise Cumhurbaşkanlığı Koruma Müdürlüğü'nde komiserlik yaptı. Mehmet Ağar 1974 yılında Emel Ağar'la evlendi. Bu evlilikten Tolga Ağar ve Yasemin Ağar isimli iki çocuğu oldu. 1976'da Ankara Vilayeti Kaymakam Adayı olarak İçişleri Bakanlığı'nda göreve başladı. İznik ve Selçuk ilçelerinde kaymakam vekili olarak, Torul ve Delice ilçelerinde kaymakam olarak görev yaptı. 1980 Ocak ayında İstanbul Emniyet Müdürlüğü ve Terörle Mücadele Şube Müdür Muavini, 1981 Mayıs ayında Asayiş Şube Müdürü oldu. 1984-88 yılları arasında terör ve asayişten sorumlu İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı olarak çalıştı. 1988'de Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne, 1990'da ise İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne, 1992'de Erzurum Valiliğine, 1993'te ise Temmuz ayında Emniyet Genel Müdürlüğü'ne atandı. Erzurum Valisi iken o dönem firarda olan Bahçelievler katliamı sorumlularından Haluk Kırcı'nın nikah şahitliğini yaptı. 93 yılında Hizbullah terör örgütü ile ilgili olarak Hizbullah devlet aleyhine eylemlerden kaçınmaktadır. Örgüt üyelerini yakalamak devlete fayda sağlamaz demiştir. Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde Özel Harekat Dairesi'nin kurulmasını ve PKK'ya karşı polisin de kırsal alanda jandarma ile birlikte operasyonlara katılmasını sağladığı için polisin Genelkurmay Başkanı diye anılan Ağar, 24 Aralık 1995 genel seçimlerinde Doğru Yol Partisi'nden Elazığ milletvekili oldu. Hayatından bu kadar bahsetmek yeterli diye düşünüyorum. Gelelim siyasi kariyerine. 1996'da 53. Hükümette Adalet Bakanı, 54. Hükümet bünyesinde ise İçişleri Bakanlığı görevinde bulundu. Başbakan Necmettin Erbakan'ın Libya gezisini onaylamayan Mehmet Ağar, 8 Kasım 1996 tarihinde görevinden istifa etti. Ağar, 18 Nisan 1999 seçimlerinde Elazığ'dan 68.540 oy alarak bağımsız milletvekili seçildi.
Emniyet Genel Müdürü, Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı olarak görev yaptığı yıllar terörle mücadelenin yoğun olduğu dönemlerdi. 14-15 Aralık 2002 tarihleri arasında yapılan Doğru Yol Partisi 7. Olağan Kongresi'nde ilk turda salt çoğunluğu sağlayarak Doğru Yol Partisi'nin genel başkanı seçildi. 14-15 Mayıs 2005 tarihlerinde ise yapılan 8. olan Büyük Kongre'de 1071 oyla tekrar genel başkanlığa seçildi. 22 Temmuz 2007 Türkiye genel seçimleri sonuçları açıklanmaya başlandıktan az sonra saat 19.30 sularında partisinin barajı geçemeyeceği anlaşılınca genel başkanlıktan istifa ettiğini basın danışmanı aracılığıyla duyurdu. Daha sonra resmi olarak istifa etmediğinden yeni genel başkan seçmek için partinin kongre yapamadığı ve kendisinden yazılı istifa mektubu beklendiği ifade edildi. Şimdi ise gelelim hakkındaki suçlamalar ve Susurluk davasıyla anılan olaylarına. 27 Aralık 1996'da ANAP lideri Mesut Yılmaz, uyuşturucu kaçakçılığından Türkiye tarafından aranan ve yatmakta olduğu Hollanda'daki cezaevinden salıverilen Hüseyin Baybaşin'e ait 90'ar dakikalık iki video kasetle ses bantlarının Meclis Araştırma Komisyonu'na vereceği belgeler arasında olduğunu söyledi. İddialara göre bantlarda Baybaşin, Hollanda'da kendisiyle görüşenlere yaptığı itiraflarda 1980'den itibaren Şükrü Balcı ve eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın kendisine verdiği öne sürdüğü polis kimlikleriyle, polise ait silahlarla ve yeşil pasaportlarla nasıl rahat rahat dolaştığını anlatıyordu. 21 Ocak 1997'de Frankfurt Eyalet Mahkemesi 17. Ceza Dairesi Başkanı Yargıç Rolf Scholvi, 3 eroin kaçakçısının davasında sunulan delillere dayanılarak mahkemenin Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve eroin kaçakçıları arasında yakın bağların var olduğunu belirtti. Yargıç Rolf Scholvi basında yer alan demeçlerinde Türkiye'den eroin geçiren iki Kürt aşireti üyelerinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile harika ilişkiler içerisinde olduğunu ve devletteki bir kadın bakan ile kişisel iletişimlerin kurulduğunu söyledi. Daha sonra Türkiye'den gelen baskılar üzerine yargıç bu kadının Tansu Çiller olduğunu açıkladı. 26 Ocak 1987'de İngiltere'de kaçakçılıktan sorumlu İçişleri Bakan Yardımcısı Tom Sackhill, Türkiye'yi son zamanlarda eroin ve en önemli geçiş noktası olarak belirlediklerini, ellerinde Türk hükümeti ve polisinden bazı kişilerin uyuşturucu işine karıştığı yolunda iddia ve bulgular olduğunu söyledi. 20 Mart 1997 tarihinde mülkiye müfettişlerine verdiği yazılı ifadesinde kayıp silahlar olarak adlandırılan silahların nerede ve hangi amaçla kullanılacağını bildiğini ve bu konuda Korkut Eken'e yazılı bir emir verdiğini, ancak konunun devlet sırrı kapsamında olduğunu ve bu nedenle daha fazla açıklama yapamayacağını belirtti Ağar. İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi Başsavcılığı Ağar hakkında Sedat Edip Bucak ile birlikte cürüm işlemek için çete kurmak, hakkında yakalama ve tevkif müzakeresi bulunan kişileri yetkili mercilere haber vermemek ve görevi kötüye kullanmak iddiasıyla 6 yıldan 12 yıla kadar ağır hapis cezasıyla dava açtı.
11 Aralık 1997'de dokunulmazlığı kaldırılan Mehmet Ağar, Anayasa Mahkemesi'nin itirazını reddetmesinden sonra 10 Ocak 1998'de Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde 3 saat süreyle sanık sıfatıyla ifade verdi. Ağar ifadesinde kayıp silahlar konusunun devlet sırrı olduğunu ileri sürdü ve olayların meydana geldiği tarihte bakanlık görevini sürdürdüğü ve bu nedenle ancak Yüce Divan tarafından yargılanabileceğini söyledi. Devlet Güvenlik Mahkemesi önce görevsizlik ve 9 Temmuz tarihinde Yargıtay 8. Ceza Dairesi'nin kararı bozma kararından sonra da yargılanmanın durdurulması kararını aldı. Ağar 15 Haziran 2000 tarihinde ise suç işlemek amacıyla teşekkül oluşturmak iddiasıyla hakkında oluşturulan Meclis Soruşturma Komisyonu tarafından 8'e karşı 6 oyla Yüce Divan'a sevkine gerek olmadığına karar verilerek aklandı. Devlet Güvenlik Mahkemesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Susurluk Kazası Araştırma Komisyonu'nda verdiği ifadelerinde sürekli olarak devlet sırrı olduğu için açıklama yapmayacağını söyledi. Mehmet Ağar, Kasım 2008'de tekrar yargılanmaya başlandı. İlk duruşmaya sağlık sorunları nedeniyle katılamayan Ağar hakkında görevsizlik kararı verildi. Hakkındaki suçlamalarsa şöyle. 1993-96 arasında cürüm işlemek için silahlı teşekkül meydana getirmek, gıyabi tutuklu sanık Abdullah Çatlı'nın saklı bulunduğu yeri bildiği halde yetkili mercilere haber vermemek ve gizlenmesine yardım etmek, yasalara aykırı olarak Abdullah Çatlı ve Yaşar Öz'e silah taşıma izni belgesi vermek ve hususi damgalı pasaport verilmesini sağlamak suretiyle görevi kötüye kullanmak. 15 Eylül 2011 günü Ankara Özel Yetkili 11. Ağır Ceza Mahkemesi, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Parti Liderliği, Valilik ve Emniyet Genel Müdürlüğü görevlerini yapan Mehmet Ağar'ın suç örgütü yöneticisi olduğuna karar verdi. Susurluk davasında 5 yıl hapse mahkum etti. 5 yıllık cezanın 3 yılını infaz yasası nedeniyle yatmış gibi kabul edilen Ağar, geriye kalan 2 yıl cezasını yatmak üzere Aydın iline bağlı Yenipazar İlçe Cezaevini seçmişti ve burada cezasını tamamlamıştı. Son günlerde Sedat Peker'in yayınladığı videolarda Mehmet Ağar hedef gösterilmişti. Mehmet Ağar hakkında aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Yeni gelişmelerle karşınıza gelene dek hoşça kalın.